Kırmızı pancarlı poğaça tarifim olacak. Tadıyla dokusuyla harika bir poğaça oldu diyebilirim. İlk önce 175 gram yarı margarin yarı tereyağı oda ısısında kabım içerisine aldım. Üzerine 375 gram pancar önceden haşladım. İyice blenderdan geçirdim. Yağla birlikte iyice karıştırıyoruz. Ardından sıvı yağ ekliyorum. Şekerimizi ekliyoruz. Tuz ve yoğurdu da ekleyerek karıştırıyorum. Malzeme listemi de açıklama bölümüne yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. 15 gram yaş maya koydum. Karıştırıyorum. Ardından 5 gram kabartma tozu. Yarım kilo unum var. Un miktarı bazen un markasına göre değişebiliyor. Eğer hamurunuz biraz yumuşak veya cıvık gelirse ekstradan un ilavesi yapabilirsiniz. Ben yarım kilo artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Tezgah üzerine alıyorum. Kısa bir toparlama yapıyorum. Ardından bu şekilde 10 dakika dinlendiriyorum. Dinlemiş olan hamurumuza biraz un serperek açıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra benim böyle bir kalıbım var. İsterseniz bardakla da yapabilirsiniz. Kalıpla kesiyoruz. Üzerine labne peyniri koyuyorum. Labne peyniri bu poğaçaya gerçekten çok güzel yakıştı. Mutlaka bu şekilde birebir aynı tarifte deneyin. Memnun kalacaksınız. Hafif uç kısmını çekerek kapatıyoruz. Yağlı kağıt sermiş oldum tepsime. Poğaçalarımı diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sadece üst kısımlarına sürüyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecede 15 dakika pişiriyoruz. Bazen fırın ısısına göre değişebiliyor. Çok aşırı kızarmasına gerek yok. Alt kısmı piştikten sonra hafif üzeri kızardı mı yeterlidir. Poğaçalarımız pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Biz çok beğendik. Şöyle iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın çok harika oldu.